Bildiklerim Boran Albora ile ilgili.
Her şey yoluna girecek.
Albora'nın felaketi düşmanın dilinde. Kaçacağını düşündüğüm Uğur Mine ile görüşüyor ve Mine'nin yüzünden Demir'e gerçekleri anlatmak üzere. Peki Uğur gerçekleri Demir'e söyleyebilecek mi? Mine hamileliği söyleyip Cihan'la Alya'nın mutluluğuna gölge düşürdü mü? Nare ile Şahin mevzusu, Sadakat'in Fikriye gerçeğini öğrenmesi ve tüm bunlarla birlikte Fikriye ile Halis'in o şok görüşmesini konuşacağız. Süleyman kardeşiniz geçen bölümden sonra ne dedi? Analizlerimi kaçırmayanlar bilirler. Boran'ın Fikriye yüzünden öldüğünü söylemiştim. O konuyla alakalı neyi nasıl dediysem harfiyen çıktı. Ve onun şerefine de videoyu beğenmeyi unutmayın. Yapacağım analizleri kaçırmamak adına kanala abone olabilirsiniz. Evet, ilk konudan başlayalım. Asalak mevzusundan. Şimdi siz diyeceksiniz Asalak kim? Her neyse, bölüm sonu çok güzeldi. Ya tamı tamına 21 bölümdür biz bu anı bekledik. Alya büyük bir adım atmış, Cihan Ağa'nın elini tutmuş, Asalak gelip mutluluğumuza gölge düşürüyor. Hevesimiz kursağımızda kaldı. Hatta o sahneden sonra Instagram'da paylaşım yaptım. Uğur yerine Mine'yi yollasaydınız dedim. Her neyse, konumuza gelecek olursak dostlar, bence Mine hamile olduğunu söylemedi. Şimdi size iki detay vereceğim. Ardından sizin de düşüncelerinizi yorumlara bekleyeceğim. Birinci detay, eğer Mine hamile olduğunu söyleyecek olsaydı son sahnede söylerdi. Dizi ekibi bunun merakıyla izleyiciyi baş başa bırakmazdı. İkinci detay ise tanıtımı izledik. Mine gittikten sonra Cihan'la Alya Cihan Deniz'in odasına gidiyorlardı. Orada birbirlerine bakıyorlardı. Evet, bakışlarında farklı bir duygu vardı ama Mine mevzusunu öğrenmiş gibi değillerdi. Bu da size ikinci detay. İki detayı da verdim ve tahminimce Mine'nin söylemediğini söyledim. Gerisi sizde, yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Geldik Mine ile Uğur konuşmasına. Ya bir an önce <laughs> anlatıp diğer konulara geçmek istiyorum. İkisi de sinirimizi bozuyor. Her neyse, bence Uğur Mine'nin yanına geldikten sonra bir şeyler çaktıracak. Mine de ondan habersiz Demir'e haber verecek. Demir de gelip Uğur'u alacak. Görünen bu. Bu arada Uğur neden Mine'ye geldi diye soranlar için de o hıyar muhtemelen hala Alya'nın peşinde. Bu kadar şey başına geldi. Hala akıllanmadı. Geçen videolarda Uğur'un kaçacağını söylemiştim. Valla beni şaşırttı. Bu arada Demir Uğur'u alacak ve konuşturacaktır. Tam konuşacakken Cihan Albora gelecek. Bana soracak olursanız Uğur gerçekleri söyleyemedi. Demir'in yüzündeki bu ifade muhtemelen basıldığını anladığı içindi. Yoksa Boran gerçeğini öğrendiği için değil. Bu arada Cihan Albora tam zamanda yetişecek. Bence Uğur Demir'e söyleyemeden Cihan gelecek ve muhtemelen Uğur artık ölerek diziye veda edecek. Normalde geçen haftaki analizlerde Uğur'un kaçacağını söylüyordum. Çünkü korkudan dolayı daha fazla buralarda kalmayacağını düşünüyordum. Ama Uğur'un buralarda kalması demek ve tekrardan Ecmel gerçeğini düşmana söylemek istemesi demek Uğur'un ölümüne işaret ediyor.
Zaten geçen bölüm Cihan da bir şeyler söyledi. Alya ona Uğur'u öldürebilirdin, neden öldürmedin dedi. O da senin önünde kimseyi öldüremezdim dedi. Ama normalde öldürürüm tarzında şeyler söyledi. Dostlar bu bir dizi. Adamlar kaçakçı olduğu için, aşiret mafya olduğu için tabii ki de adam öldürecekler. Bu tarz dizilerin kanunu bu. Şimdi siz inanıyor musunuz ki Cihan Boran'ın katillerini bulduğunda öldürmeyecek? Uğur'u bu kadar şey yapmasına rağmen neden öldürmüyor? Çünkü Uğur mafya değil, doktor. Cihan ona çok şans verdi ama o habire Alya'yı alacağım alacağım diye ortalıklarda cirit attı. Anlayacağınız Uğur'un artık ölerek ayrılacağını düşünüyorum. İkinci tanıtım geldikten sonra bu konuyla alakalı daha detaylı analiz yapacağım. Evet, bu bölüm istediğimiz sonunda gerçekleşti. Senaristin Mine'nin bebek olayıyla Cihan'la Alya'yı el ele yazması düşünülmüş bir senaryodur. Niye diye soracak olursanız da senarist sırf bebek gerçeğinden önce Alya'nın Cihan'a adım atmasını sağladı. Sağladı ki yarın öbür gün hamilelik gerçeği ortaya çıkınca Cihan'la Alya üzerinden dram yaratabilsin. Bir de bunlar duygularını belli etmeden bebek gerçeği ortaya çıkacak olursa bunlar birbirini bırakırlar. Cihan değil de Alya bebek için bırakır. Ama eğer Mine'nin hamileliğini öğrenmeden duygularını açarlarsa, mesela bu bölüm el ele tutuşma sahnesinden daha ayrı bir şeyler olursa, açık açık konuşurlarsa ve herhangi bir şey olursa artık Mine'nin hamilelik engeli de işe yaramaz. Çok çok birkaç bölüm araları kötü olur. Alya Cihan'dan uzaklaşmaya çalışır ama ondan sonra yine birleşirler. Videonun bu kısmında bazı yerleri açık konuşamadım malum mesele olduğu için ama siz dediklerimi anlamışsınızdır. Evet, geldik geçen hafta yaptığım analizlerin tuttuğu kısma. Fikriye'nin Alya ile Boran'ın fotoğrafına bakmasından ve başka bir adamın gelip de görmesinden şüphelenmiştim. Bir de adam fotoğrafı el atıyordu. O bakıma da o sahnenin boşuna olmadığını, bir amaç uğruna gösterildiğini söylemiştim. Keza birebir dediklerim gerçekleşti. Fikriye bu bölüm Halis'le görüşecek. Halis'in bu saatten sonra itiraz edeceğini sanmıyorum. O bakıma da kabul edip Fikriye'yi gönderecektir. Bu arada Boran'ı öldürdüğüne niye itiraz etmeyecek dedim. Çünkü Cihan Halis'in düşman olduğunu artık biliyor. Ama Halis Boran gerçeğini de kabul edip Cihan'ı üzerine salar mı? Ondan pek emin değilim. Az önce kabul edecek dedim. İtiraz etmeme ihtimali bence daha yüksek. Bilginiz olsun. Asıl mesele Fikriye neden fenalaştı? İşte burada da Halis gerçeği ortaya giriyor. Fikriye Halis'le görüştükten sonra eve gelip fenalaşacak. Tam o anda da içeriye Sadakat girecek. Sadakat geçen bölüm Fiko'yu yollamak istiyordu. Cihan Fiko'nun hasta olduğunu söylememişti Sadakat'e. Ama bu bölüm Sadakat Fiko'nun odasına girdikten sonra her şeyi görüyor. Sadakat'e ufaktan bir vicdan gelebilir ama ben bu bölüm Sadakat'e gerçekten hak verdim. Gerçekten Fikriye olmuyor. Çok gıcık biri. Senarist muhtemelen onu getirdi ki izleyici <laughs> Sadakat'i sevsin diye. Bakın Sadakat'ten daha pis, daha gıcık biri var. Siz Sadakat'i izliyorsunuz, şükredin dedi. Zerrin, bu bir devrim. Kur'an'ıma daha da kötüsü varmış. <laughs> Geldik Nare olayına. Genelde senarist bu tarz meseleleri uzatır. Özkan'dan öyle kolay kolay boşanabileceğini sanmayın. Sezon finaline 6-7 bölüm kaldı. Bu süre zarfında senarist bu olayı bayağı bir kıvrandıracak. Ne olacaksa sezon finalinde olacak. O zamana kadar bir o yana bir bu yana gideceğiz. Ama sezon sonunda artık boşanacaklarını düşünüyorum. Bence Özkan dizide ikinci sezonda olmayacak. Zaten tokat yeme ve sadakate haber uçurma dışında dizide gerçekten bir vasfı yok. Oyuncuya lafım yok ha. Ama ona yazılan senaryo maalesef böyle. Evet, geldik bölüm değerlendirmesi. Bölümün ilk kısmı beni gerçekten yordu. Fikriye'nin ön planda olması maalesef kötüydü. İlk kısım canımı sıksa da bölümün ortası ve sonrasında moralim yerine geldi. Ama farkındayım, son bir saati çok hızlı ilerletiyorlar. Muhtemelen reytinglerin bu kadar aşırı gelmesi ondan dolayıdır. Reytinglere de geliyorum az sonra. Bu arada bölüme puanım 8 yıldız. Bölüm çok iyiydi ama dediğim gibi ilk kısımlar olmadı. Fiko bizi biraz yordu. Evet, geldik reytinglere. Reytingler geçen hafta da dediğim gibi rekora gidiyor. Son yılların rekorunu zaten kırmışlardı. Adamlar tüm yılların rekoruna yetişiyorlar neredeyse. Tüm yılların rekoru 27 idi. Bakalım sezon bitmeden yetişecekler mi? Ama şu anki sayı bile bir arkasındaki rakibinin iki katı. Haftalık dizi sıralamasında ekranda görüyorsunuz. Adamlar Kızılcık Şerbeti'ni bile ikiye katlıyorlar. O kadar konuşulan Kızılcık Şerbeti'ni bile. Artık gerisini siz düşünün. Evet, yeni analiz bu kadardı. Devamı adına videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir de videolarımı kaçırmamak adına abone olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.